Özür diliyorum. Ee, bir reklam arası veriyoruz. Reklamlardan sonra neden Liberal Demokrat Parti'ye de girerek devam edeceğiz.
Peki.
Evet sayın seyircilerimiz, neden Liberal Demokrat Parti? Önce yaşam hikayesini kısaca sonlandırıp siyasete geçeceğiz. Buyurun.
Peki. Ee, şöyle anlatayım. Ee, direkt siyasete geçeyim isterseniz.
Yo, bir e, şey yapalım isterseniz, seyircilerimizin e, takibinde eksiklik kalmasın.
Peki. Daha sonra Peki. Türkiye'ye döndükten sonra halk sağlığı bölümüne geçtim. Birleşmiş Milletler Gönüllüsü olarak Zambiya'da, e, Uganda'da ve Tamil Nadu'da bazı projelere katıldım. Bir süre Londra'da kaldım uluslararası sağlık projeleriyle ilgili olarak ve daha sonra Liberal Demokrat Parti'ye iki bin dokuz yılında katıldım. Liberal Demokrat Parti'ye katılmamın başlıca sebepleri arasında Liberal Demokrat Parti'nin özellikle Genç Parti dağıldıktan sonra, eşim Ali Ulvi Yarpuzlu bir önceki seçimlerde iki bin beş seçimlerinden sonra Genç Parti'den milletvekili adayı olmuştu. Genç Parti dağıldıktan sonra Türkiye'de liberalliği temsil eden hiçbir oluşumun kalmamış olmasıydı. Ee, şöyle söyleyeyim, e, Almanya'daki yıllarında babam e, Federal Demokrat Parti F D P'ye ilgi duyardı. Ve o zamanlar Hans Dietrich Genscher vardı, F D P'yi kuran.
Hı hı.
Daha sonra teyzem Almanya'da yaşadığı yirmi yıl boyunca e, Alman F D P'sinden belediye meclisi üyeliği yapmıştı. Ve e, tabii Avrupa siyasetine her zaman ilgiliydik. E, Guy Verhofstadt'ı çok yakından tanıyorduk ve takip ediyorduk. E, Avrupa Parlamentosu Liberal Grup Başkanı olan Guy Verhofstadt. Hatta Amerika'daki yıllarımızda bizim hani bu Avrupa'ya olan ilgimiz sebebiyle bize these guys derlerdi. Yani bu diğer guy'lar diye şaka yaparlardı. E, dolayısıyla tabii e, Liberal Demokrat Parti'nin dört ana hedefi var. Bunlardan birincisi bireysellik, ikincisi özgürlük, üçüncüsü serbest pazar ekonomisi ve sınırlı devlet ve dördüncüsü hukuka dayalı devlet sistemi.
Hı hı.
Bunlar dünyada da liberallerin kabul ettiği dört ana prensip. Bunu kısmen geçmişte bazı partiler kısım kısım, kısım kısım olarak uygulamaya çalıştılar. Özellikle serbest pazar ekonomisini. Özal uygulamaya çalıştı, Mesut Yılmaz uygulamaya çalıştı, Tansu Çiller uygulamaya çalıştı. İsmail Cem bile kurduğu partide bazı liberal öğeler taşıyordu. E, Genç Parti liberal bir partiydi. Fakat Liberal Demokrat Parti başından beri liberalizm felsefesini Türkiye'de tanıtmaya başlayan ve çalışan yegane partiydi.
Ve e, o zamanlar, yani ilk kurulduğu yıllarda seksenlerde biz Besim Tibuk'u Ankara Siyasal Bilgiler mezunu da olduğu için yakından takip ediyorduk. Ve bu serbest pazar ekonomisi mantığını da kendi hayatımıza uygulamaya çalışıyorduk.
Evet.
Amerika'daki yıllarımızda örneğin e, borsadan hisse senedi almayı öğreniyorduk. E, bu şekilde serbest pazar ekonomisinin ve e, ekonominin bir parçası olmaya çalışıyorduk. Kadın girişimciliğinin desteklendiği projelerde görev almaya çalışıyorduk. Yani para kazanmak için kendi kendimize girişim özgürlüğümüzü kullanma hakkımızı kullanmak istiyorduk. Almanya'dan döndükten sonra eşimle bir şirket kurduk. E, bu şirketimizde e, şarap ithalatı yapmaya çalıştık Afrika ülkelerine. Tabii Müslümanlık sebebiyle büyük engellerle karşılaştık. Ama bu bizim için bir girişim deneyimiydi ve bir yeşil liberal girişim deneyimiydi.
Nefes almadan geçen bir hayat.
Evet.
Sizi hayret ve şaşkınlıkla dinliyorum.
Her günümüzü değerlendirmeye çalışıyoruz.
Evet, ne güzel. Buyurun.
Daha sonra daha büyük yatırım projelerine, Dünya Bankası fonlarına, Avrupa Birliği fonlarına danışmanlık yapan başka bir şirket ortaklığımız oldu. Ve çok büyük yatırımlara fon sağlamak için çeşitli me- finansal mekanizmaları kullanmayı öğrendik ve kimi zaman da başardık. En sonunda ise bizzat kendimiz iş yapmak yerine Türkiye'de de hisse senedi satın alarak şirketlerin yönetim kurullarına girmenin büyük şirketlerde söz sahibi olmak için daha geçerli bir yöntem olduğunu kavradık ve Koç hisselerini alıp elimizde tutmaya başladık. Yani serbest pazar ekonomisiyle hani temelde bir bakkal deneyiminden e, büyük şirketlerin ortağı olmaya kadar her aşamasında hayatımızın bir parçası gibi deneyimimiz oldu.
Ne güzel.
Bireyselliğe gelince benim ailem her zaman her şeyi kendi gücümle, kendi aklımla yapmamı bana öğretti. Mesela ilkokulda, ortaokulda ödevini yapmamak diye bir şey olamazdı. Çünkü ödevini yapmazsan, evet, sorumluluk.
O bir sorumluluk bilinci.
Aynı zamanda bireyselliğin ilk şartı.
İlk şartı.
Yani başkalarından bir şey beklemeyeceğim.
Beklemeyeceksin.
Olmayan güçlerden bir şey beklemeyeceğim.
Kendisi yapacak. Yanlış da yapsan o yanlış kendine ait, onu düzeltme sana ait.
Tabii.
O yüzden ebeveynlere ben hep şunu söylerim. Dostlarıma, arkadaşlarıma. Benim de sekiz yaşını doldurmuş, dokuz yaşının içinde bir oğlum var.
Ne güzel.
Ee, onlara da ödev e, vesilesiyle sorumluluk bilincini aşılamak adına tabii ki günlük verilen bir program var.
Tabii.
Ee, ben de hep ona şunu söylüyorum. Ee, yanlış senin yanlışın, doğru senin doğrun.
Tabii.
Yanlış yapmadan onu doğruya çevirmeyi öğrenemezsin.
Evet, babamın bir lafı vardı. Her koyun kendi bacağından asılır derdi.
Evet. Aynen öyle. Çocukları biz yanlışsız mükemmel büyütmeye uğraşıyoruz. Çocuk bir hata yaptığında depresyona giriyor. Hayır, yanlış yapacak ki doğruyu öğrenecek ardından.
Evet.
Ama hayatta yanlış yapmamanın en güzel dürtüsü dikkat.
Tabii, dikkat, tabii.
Dikkat, dikkat. Ee, bizi her türlü e, o dikkati alışkanlıklarımızın içine yerleştirdiğimiz zaman, onu e, bir düşünme yetisi, becerisi haline getirdiğimiz zaman emin olun ki hayat çok e, kaliteli bir hale geliyor.
Evet, doğru.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Ee, yani bireyselliği anlamayan bir insan hep başkalarından veya bir şeylerden bir şey bekliyor. Halbuki insan
Mutluluğunu bile başkalarından bekliyor.
kendisi yaşamından sorumlu ve bu çok önemli.
Evet.
Eğer bunu öğrenebilirsek hani aşırı İslamcı terörizmin de önüne geçeceğimizi düşünüyorum. Bireysellik bence kitlelere hitap eden en önemli siyasi felsefelerden bir tanesi.
Evet.
Ve bunun temelleri de tabii hani on yedinci yüzyıldaki, on beşinci yüzyıldaki aydınlanma düşünürlerine dayanıyor. Yani laikliğe dayanıyor. Ee, onun için bireysellik bizim için çok önemliydi. Serbest pazar ekonomisi, bireysellik ve özgürlük tabii ki. Özgürlük deyince tabii kadın özgürlüğü. Ee, pek çok e, İslam ülkesinde ve bugün Türkiye'de de kadın özgürlüğünden söz edemez hale geldik. Hatta hani şunu da söylemek lazım, e, cinsel özgürlük çok önemli olduğu halde genç kızlarımız cinsel özgürlüklerini kesinlikle yaşayamıyorlar. Bugün Endonezya'da biliyorsunuz rejim ile genç kızlar bir erkeğin elini tuttu diye taşlanarak öldürüyorlar.
Evet.
Ve giderek hani İslamileşen bir e, Orta Doğu yapısı içinde kadın haklarının giderek kadın özgürlüğünün kaybolacağından gerçekten endişe duyuyorum. Dolayısıyla özgürlüğe özellikle kadın özgürlüğü ve cinsel özgürlük boyutunda bir bakışım var ve sanıyorum Kasım ayı içinde hazır olacak. Bu konuda bir de kitap hazırlıyorum.
Ne güzel.
Genius Yayınlarından piyasaya çıkacak Kasım ayı içinde.
Büyük bir heyecanla bekliyoruz kitabınızı.
Teşekkür ederim, çok mersi.
Adı ne olacak kitabınızın?
Bütün kız kardeşlerim.
Bütün Kız Kardeşim. Ne kadar güzel, ne kadar sıcak. Yüreğinizi, kalbinizi gösteren bir başlık. Ne güzel.
Teşekkür ederim.
Peki, ee, evet.
Liberal Demokrat Parti'ye katılmam şöyle oldu.
Evet.
Liberal Demokrat Parti e, çok elektronik bir parti. Yani teknolojiyi çok iyi kullanan bir parti ve e, internet ortamı üzerinde, sosyal medya ortamı üzerinde örgütlenmesini tamamlamış bir parti. Dolayısıyla yani arabaya binip, uçağa binip, trene binip bir yerlere gitmeniz veya bir aktiviteye katılmanız gerekmiyor. Herkes sosyal medya grupları üzerinde birbiriyle paylaşım yapabiliyor.
Paylaşabiliyor. Ne güzel.
Ben de internet üzerinden başvurduğumdan bir ay kadar sonra genel sekreter bana telefon etti. Daha sonra genel başkan yardımcıları beni aradı ve en sonunda da genel başkanımız Sayın Cem Toker'le tanışma fırsatı bularak Liberal Demokrat Parti'deki ideallerimi sosyal medya üzerinden yaşatmaya başladım.
Başladınız.
Burada aldığım ilk görev Liberal İnternasyonel grubuyla bağlantı kurmaktı ve bunun için Londra'ya gidip orada partimizi tekrar Liberal İnternasyonel grubuna tanıtma fırsatım oldu. Orada bana sordukları sorular tabii e, partinin mali yapısı, üyelik yapısı gibi sorular sordular. Türkiye'de fikir özgürlüğü, ifade özgürlüğü üzerine sorular sordular ve yaklaşık iki üç saat o Liberal International'in e, Whitehall bir numaradaki ofisinde kalarak daha sonra da onlarla yazışmalarımı sürdürdüm.
Ve tabii Avrupa Parlamentosu'ndaki liberallerle de sosyal medya üzerinden bağlar kurarak yaklaşık iki sene boyunca onların aktivitelerini takip ettim. Kimi zaman Brüksel'de, Spinelli binasında yapılan toplantılara yazı ile mektuplarla e, yorumlarımı gönderdim. E, ve e, bir süre sonra gelecek kış içinde biz de onlardan bir kısmını, özellikle federalist liberalleri Türkiye'ye davet ederek kendi ortamlarımızda ve basınla karşılaştırarak onları da Türkiye'de daha yakından tanıtma fırsatı bulacağımızı düşünüyoruz. Liberal Demokrasi Hareketi Derneği olarak.
Ne güzel. Peki, kendinizi siyaseten nerede görmek istiyorsunuz?
Evet, bireysellik söz konusu olduğu zaman hayallerin bir sınırı yok.
Evet.
Ee, şimdi Liberal Demokrat Parti oluşumunda biliyorsunuz başkanlık sistemini önermiş bir parti.
Evet.
Ee, Başkanlık sistemi tabii e, aslında Amerika'da başkanlık sistemi var, Fransa'da var, Rusya'da var. Başkanlık sistemi tek başına bir şey ifade etmiyor. Liberallik biliyorsunuz Amerika'nın köklerinde var ve federalizm de Amerika'nın köklerinde var. Ee, şimdi aslında sadece başkanlık sistemini Amerikan sisteminin içinden alıp mesela bikameral e, sistemi, yani Senato ve Temsilciler Meclisi'nin iki kamerat halinde yönetimi, e, yasamayı yürütmesini e, ve işte valilerin seçimle gelmesi gibi federal sistemin gereklerini almadan sadece başkanlık sistemini almak bence yeterli bir yaklaşım değil.
Hı hı.
Buna nereden geliyoruz? Şimdi biliyorsunuz Amerikan federalizmi Avrupalı federalistler ve liberal federalistler tarafından da desteklenen ve e, hayal edilen bir oluşum. Bunun bir sonraki aşaması Birleşmiş Milletler Anayasası'nın değişmesi, yenilenmesi.
Evet.
bin dokuz yüz kırklardan beri böyle bir grup çalışmaları var ve Dünya Devleti'nin kurulması için girişimlerde bulunulması veya en azından Birleşmiş Milletler Parlamentosu'nun kurulması.
Evet.
Yani bugünkü gibi atanmış büyükelçilerin değil, Birleşmiş Milletler'de seçilmiş, demokratik yolla seçilmiş temsilcilerin Birleşmiş Milletler Parlamentosu'nu ülkelerinden seçilerek oluşturmaları fikri.
Evet.
Tabii bunun ucu bir federalist anayasaya dayanıyor. Fakat Avrupa'da biliyorsunuz daha önce önerilen anayasa Fransa ve Hollanda tarafından reddedildikten sonra şimdi anayasa tartışmaları beş altı yıldır biraz yavaşladı. Ama eğer Avrupa Birliği bir e, federatif yapıya kavuşur ve tek devlet düzenine kavuşursa ve eğer Birleşmiş Milletler'de de bu gelecekte e, olacak değişimler başarılabilirse, sanıyorum Türkiye'nin de bu uluslararası yapı içinde yer alması için bu federatif yapıya e, liberal bir bakışla e, entegre olması gerekecek. Onun için tabii önümüzdeki iki yıl boyunca öncelikle e, bu belediye seçimlerinde çalışmalarımı yürütmek ve fikirlerimi e, halka, millete daha yakından anlatmak, aktarmak istiyorum.
Ankara için neler düşünüyorsunuz?
Ankara için düşündüğüm çok şeyler var. Yalnız geçen se- evet, e, şöyle söyleyeyim, e, bir kere Exploratorium diye bir projemiz var.
Birkaçını alabilir miyiz?
Exploratorium projesi, interaktif sanat müzesi projesi. Burada e, ışık, renk, e, bilgisayar oyunlarıyla E, izleyici interaksiyona girebiliyor ve sanat eserini dönüştürebiliyor, değiştirebiliyor.
Evet.
E, bu çeşit sanat eserlerinin sergilendiği San Francisco Exploratorium'un bir benzeri olan bir eksploratoriumu e, Ankara'ya yapmak istiyoruz. Ancak e, ben bunu Twitter'dan Melih Gökçek'le paylaştım ve iki gün önce kendisinin de bu projeyi benimsediğini ve e, protokol yolu üzerinde büyük bir bilim müzesi kuracağını ve bunun için de TÜBİTAK'la anlaşma yapmak istediğini okudum.
Ne güzel.
E, dolayısıyla demek ki e, bizim çabalarımız bir yerde oradan da e, tepki görmeye başladı. Bunun dışında bir büyük e, kayak pisti yapmak istiyorum Ankara'ya.
Hı hı.
E, bu da yaz günlerinde kayak yapılabilecek, Japonya'da örnekleri olan, Almanya'da örnekleri olan çok büyük bir ölçekte bir kayak pisti olacak.
Evet.
E, yine bir büyük kumsal e, projesi, kış günlerinde yüzülebilecek bir e, kapalı kumsal projesi var. E, tabii London's Eye diye bir şey vardı. Onu da Melih Gökçek kendine mal etti ve Güven Park'a büyük bir te, e, dönme dolap yapacağım dedi. Fakat o da bizim dört beş ay önceki diyaloglarımızdan kendisine aktardığım bir projeydi. Yani böyle güzel, eğlenceli, eğlence parkları, su parkları, kayak pistleri, bunları yapmak istiyorum Ankara'ya. Fakat Ankara'nın bir de kendi projeleri var. Mesela bir metromuz var. Şimdi metronun yeniden inşa edilmesi, yeni baştan inşaatına başlanması gereken iki ayağı var. Bunlardan bir tanesi Keçiören. Keçiören ayağı başladı fakat hala biz havaalanından Ankara şehir merkezine metro ile gelemiyoruz. Bu havaalanı şehir merkezi metrosuna öncelikle e, fon bulunması gerektiğini düşünüyorum. E, ve diğer anlattığım projeleri de özel sektör e, yatırımlarıyla, gene I F C'den alınacak desteklerle, özel sektör yatırımlarıyla gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Yani bu e, projelerin tamamıyla belediyenin e, maliyetinde olması gerektiğini düşünmüyorum. Özel sektörün desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum bu alanda. E, ve tabii bir başka mesele de belediyenin şirketleri var. Yaklaşık yirminin üzerinde şirketi var belediyenin. Bu şirketlerde bir şeffaflığa rastlayamıyoruz. Başka mesela ASKİ var, EGO var, Başkent Doğalgaz var.
Siz e, tekele de karşı olan bir e, yapınız ve düşünce şekliniz var.
Tabii,
Biz tüm Türkiye olarak, yani tüm insanlık olarak tekelciliğe zaten karşıyız.
tabii, tabii ki,
Tekelcilik olduğu sürece kalite de düşüyor, e, her şey düşüyor.
tabii,
O yüzden e, insanlara yaptırım, e, saçma sapan yaptırımlarla geliniyor. O yüzden e, hükümetimizin de bu konuda tekelciliğe karşı bir takım çalışmaların içinde e, yaptırımlar da olduğunu biliyoruz.
evet, evet.
Fakat ben şahsi olarak ben de tekelciliğe çok karşıyım.
Tabii, serbest pazar ekonomisi rekabete dayanır.
Evet.
Yani piyasada reka- rakip olabilecek şirketlerin varlığına dayanır ve rekabet de e, kaliteyi getirir tabii ki.
Kaliteyi getirir tabii ki. Evet.
E, şimdi bu e, şirketler yirminin üzerinde şirket var. Ekmek yapan şirketten güvenlik şirketine, plastik boru yapan şirketten e, kentsel dönüşüm projelerini, plan projelerini yapan şirketlere kadar birçok şirketler var. Bu şirketlerin artı ASKİ'nin, EGO'nun ve Başkent Doğalgaz'ın İ M K B üzerinden E, halka arz yöntemiyle yüzde seksenin üzerinde özelleştirilmesini öngörüyorum. Şu anda söylemiş olduğunuz gibi devlet sektöründeki tekel özel sektör tekeline dönüştürülüyor ve belki de hükümet yanlısı bir takım kişilere bu büyük şirketler hediye ediliyor. Buna karşıyız. Yani Ankaralılar kendileri bankadan alacakları paylarla bu şirketlerin yönetim kurullarında kendilerini anlatabilmeliler ve yönetimde söz sahibi olabilmeliler. Bir de e, vaktimiz var mı?
Buyurun.
Evet.
Ee, isterseniz sizin için gelen de, rejiden devamlı soru geliyor bana.
Evet.
Ee, bu arada çok beğendi sayın seyirciler. Devamlı şu an kanalın telefonları kilitli.
Teşekkür ederim.
Ee, ben kısa kısa size soruları sorayım.
Tabii.
Seyircilerimiz e, merak ettiklerinin cevaplarını alsınlar.
Tabii.
Canlı yayını alamıyorum. E, çünkü süremiz azalıyor. O yüzden ben buradan size soracağım.
Peki.
Evet, şöyle diyelim. Bir seyircimiz demiş ki, kendini liberal olarak tanımlayan yazarların birbirinden farklı görüşleri olmasını nasıl yorumluyorsunuz? Liberalizm geniş bir ideolojik yelpazeyi içinde barındıran bir yapı mıdır?
Tabii, liberalizm fikir özgürlüğüdür, ifade özgürlüğüdür, e, aykırıyı savunabilme özgürlüğüdür. E, dolayısıyla e, tabii pek çok yazar kendini liberal olarak tanımlıyor. Mesela dün akşam buraya gelmeden önce okuduğum iki yazar vardı. Birisi Ahmet Altan, bir diğeri Gülay Göktürk.
Evet.
Bunlardan bir tanesi ateist, diğeri e, ca- cemaate yakınlığıyla tanınıyor. Fakat ikisi de liberal ve e, ikisi aykırı oldukları halde ikisi de e, kadın özgürlüğünü savunan açıklamalar yapmışlar.
Evet.
Yani tabii insanların farklı fikirlerine hoşgörüyle bakabilmek liberalizmin olmazsa olmazı diyelim. O, şey, o şekilde açıklayabiliriz.
Kesinlikle. Peki, bir sorumuz e, Fatma Hanım'dan. Liberal Demokrat Parti, Besim Tibuk'tan bu yana sanki hep iş adamları adına oluşturulmuş bir ekonomik çözüm partisi izlenimi veriyor. Partiniz işçiler için, memur ve emekliler için, gençler için, yerel yönetimler için neleri önerir? Ben girmek istiyorum der.
Evet. Çok güzel bir soru. Ee, aslında biz korporatist bir parti değiliz. Ee, yani şirketleri savunan veya iş adamlarını ne pahasına olursa olsun savunan bir parti değiliz. Partimizin içinde de e, çeşitli fikir farklılıkları var tabii ki. Ee, belki geçmişte liberalleri hep iş adamları savunmuş ama şu anda partimizin yapısı içinde e, iş dünyasıyla ilgisi olmayan ev hanımları, öğrenciler, memurlar, çok değişik kesimlerden insanlar var. Ee, şimdi tabii e, korporatist e, yapıda e, sadece iş adamlarının vergi haklarını savunmak da yok. E, bir anlamda sosyal politikalar da önemli. Yani aldığınız vergiyi gene öğrencilere, belediyelere, ev hanımlarına, fakirlere, e, ihtiyacı olanlara, memurlara geri döndürmek zorundasınız. Hizmet olarak geri döndürmek zorundasınız. E, mesela e, bu sosyal güvenlik politikalarında e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun tamamen kaldırılması söz konusu olabilir mi?
Benim burada anlatmaya çalıştığım şey, Sosyal Güvenlik Kurumu tamamen kaldırılmasa bile Sosyal Güvenlik Kurumu dışındaki seçenekleri de halkın e, seçebilmesine fırsat verme özgürlüğünü tanımak.
Özgürlüğün.
Yani memurların da mutlaka Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan hizmet alması gerekmemeli.
Evet.
Serbest piyasadan istedikleri sigorta şirketlerinden hizmet alabilmeliler. O zaman devletin sosyal güvenlik yükümlülüğünü de bir ölçüde dengeleyebileceğiz.